Hayır, benim kolumun çıkması lazım da. <laughs> orada, orada... ...sihir ederken burayı. Başlat. He? Şimdi... ...bu, bura oyrak. Ondan sonra, depe Ondan sonra... E, yanıkta düz yol. Ondan sonra... E, karşıki koru. Koyun kayanın Osman, Kara Osmanlı'nın korusu. Metin Aktaş'ın köyü. Metin Aktaş'ın <laughs> köyü. Ondan sonra e, o da Kara Osmanlı'nın korusu. Karşı tepe e, Sivriçal. Sivriçal. Çıplak tepe ta. Almazlar oraları çok. Bakacağız. Sivice alakalara gittik. Öbür taraftan şey çal kendisine doğru gidelim. İşte şöyle, şöyle gelelim. Bir, birkaç büyük say sayalım o zaman. Sen şimdi kes. Şimdi. Bu... Tepe, çaldan, de, de, Tepe çaldan çalköy. Tepe çaldan çalköy. Tepe çaldan da aynı çalköy bir kasaba bir gözüküyor.